Sağlık Bakanı Fahrettin Koca acil tedaviye ihtiyacı olan Gazze'li yaralıların Türkiye'ye getirileceğini söyledi. Mısır'a gönderilen sahra hastaneleri ve ambulansların olduğu iki geminin Mısır limanlarına girişine izin verildiğini de açıkladı.
Türkiye, İsrail'in saldırılarını sürdürdüğü Gazze'ye yardım eli uzatmaya devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Mısırlı mevkidaşı Khaled Abdel Gaffar'la yeni bir görüşme yaptı. Filistinlilerin yaralarını birlikte sarmaya yönelik pek çok konuda mutabık kalındı.
زي ما انتم شايفين كل الأرصدة مليئة.
Gazze'li yaralılar da konuşuldu. Bakan Koca, Mısır Sağlık Bakanı Gaffar'ın Türkiye'nin göndermek istediği iki geminin geçişine izin verildiğini açıkladı.
Türkiye'nin Mısır'a göndermek istediği sahra hastaneleriyle ambulansların sevkiyatı için her an harekete geçecek şekilde sularımızda bekletilmekte olan iki gemimize Mısır limanlarına giriş izni verilmiş durumdadır. Bu işbirliğinin Mısır'la ülkemiz arasındaki sağlık alanında var olan işbirliğine de ivme kazandıracağına olan inancımızı artırmıştır.
Fahrettin Koca, bine yakın Gazze'li yaralının Mısır'a getirilmesi için çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Gazze'deki Türkiye-Filistin Dostluk Hastanesi'nde tedavi görmekte olan kanser hastaları başta olmak üzere daha önce tarafımıza bildirilen ve acil tedaviye ihtiyacı olan bine yakın hasta ve yaralının Refah sınır kapısı üzerinden Mısır'a getirilmesi için çalışmalarımız sürüyor. Ardından kanser hastaları ve durumu acil olanların ambulans uçaklar ve gemi hastanesi ile ülkemize transfer edilmesi planlanmakta.